Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf hangi cümle ile başlatılmalıdır? Arkadaşlar, parçanın 6. cümlesine kadar kuru tarih bilgisinden ve bu tarih bilgisinin ezbere dayalı olmasından söz edilmiş. Bunun da insan hayatına hiçbir faydası olmadığı ve hayata uygulanamadığı söylenmiştir. Arkadaşlar, 6. cümleden itibaren tarih bilinci üzerinde durulmuştur ve yaşayan tarih üzerinde durulmuştur. Hayata uyarlanabilen tarih. Bunun bir tarih bilinci olarak insanlarda bulunması gerektiği ifade edilmiştir. O nedenle 6. cümleden itibaren biz ikinci paragrafa başlamalıyız. Doğru cevap E'dir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Dördüncü cümle düşüncenin akışını bozmaktadır arkadaşlar. Üçüncü cümle ile beşinci cümle anlamsal olarak birbirini tamamlamakta. Çünkü bu eserlerde anlam ve biçimle istediğimiz kadar oynayabilirsiniz. Bazı sanatçıların popüler kültüre bunun için yaklaştığını düşünüyorum. Bakın, üçüncü ve beşinci cümle anlatılanlarla birlikte uyum sağlamaktadır. Ama dördüncü cümlenin parçayla hiçbir ilgisi yoktur. Hangi kodlardan bahsediyoruz? Bununla ilgili bir bilgi de söz konusu değil parçada. O nedenle parçanın anlamsal bütünlüğünü bozan cümle dördüncü cümledir. Doğru cevap C. Sıralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak istense baştan üçüncü hangisi olur? Arkadaşlar, cümleleri okudunuz. Bakın, birinci cümle ile dördüncü cümlenin anlamsal olarak birbirini tamamladığını gördük. Bir ve dördüncü cümlelerin ard arda gelmesi gerekir. Bakın, uzun yıllar ilk yasa koyucu Hammurabi sanılıyordu. Bugün artık biliyoruz ki Hammurabi'den 100 yıl kadar önce Ur şehrinde Ur-Nammu'nun kanunları, daha sonra Daduşa zamanına ait Eşnunna ve nihayet İsin Kralı Lipit İştar'ın kanunları varmış. Evet, kanunları saydık. Bakın, bu kanunları saydıktan sonra üçüncü cümle neyle başlıyor dikkat edelim. Fakat bu kanunlar arasında Hammurabi kanunları yine önemini korumaktadır. Çünkü hem 300'e yakın paragraf ile hepsinden daha ayrıntılıdır, hem de kendinden evvelki kanunlardan özellikle ceza kanunu bakımından farklılıklar göstermektedir diyor.
Yani dördüncü cümleyle de biz üçüncü cümlenin anlamsal olarak birbirini tamamladığını rahatlıkla görebiliyoruz. O halde geriye hangileri kaldı arkadaşlar? 2 ile 5 kaldı. Her kral kanun uygulamak ister veya adaleti temin etmeye çalışır. Fakat ülkede geçerli olan kanunları yazılı olarak derlemek ancak yukarıda adlarını andığımız krallar tarafından gerçekleştirilmiştir. Gördüğünüz gibi yukarıda adlarını andığımız dediği için bu parçanın, ya daha doğrusu bu cümlenin bir sonuç cümlesi olduğu rahatlıkla görülmektedir. O nedenle 2 ve 5 diyeceğiz. Dolayısıyla baştan 3. cümlemiz hangisi oldu? C. Yani yine 3. cümle. Doğru cevap C'dir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? Arkadaşlar ilk cümleye bir bakalım. Yazmak özel bir uğraş gerektirir. Öyle her baba yiğidin harcı değildir yazmak. Peki kimler yazabilir ya da yazmanın koşulları nelerdir? Bunu ikinci cümlede bulabiliyor muyuz? Bir bakalım. İyi bir dil bilincine sahip olmak da yazmanın olmazsa olmazıdır. Daha henüz bir şey söylemedi ki iyi bir dil bilincine sahip olmak da diyor. O nedenle biz birinci cümlenin devamını bulmalıyız. Birinci cümlenin devamı anlamsal olarak üçüncü cümledir. Çünkü bize yazmanın şartlarını söylüyor. Ne diyor? Bunun için belli bir bilgi birikimi ve dünya görüşü şarttır. İyi bir dil bilincine sahip olmak da yazmanın olmazsa olmazıdır. Bakın üçüncü cümleyi ikinci cümle takip edebildi. Sonra devam ediyor. Dilin inceliklerine varmak, bunun için de çok okuyup araştırmak gerekir. Ya değilse yazma heveslisi sadece kendisi için yazmaktan öteye gidemez. O halde ne yapacağız? 2 ile 3'ün yerini değiştireceğiz. Parçanın anlamlı bir bütün olabilmesi için. Doğru cevap B'dir. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdaki yargılardan hangisi getirilemez? Arkadaşlar E seçeneğindeki yargıyı biz parçanın sonuna getiremeyiz. Bakın ne diyor? Biz iyi koşullarda büyümedik, bari onları iyi yaşatalım. Parçada bunun tam tersini söylüyor. Diyor ki çocuklarımıza çocukluklarını yaşatalım. Onları küçük yetişkinler olarak yetiştirmeyelim diyor. Ve büyükleri bu konuda ne yapıyor? Eleştiriyor. A, B, C ve D seçeneğindeki yargılar aynı doğrultuda yargılardır ve parçanın sonuna bunlar getirilebilir. Ama E seçeneğindeki yargıyı getiremeyiz. Eğer getirirsek parçayla çelişmiş oluruz. Doğru cevap E'dir.
Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf hangi cümle ile başlatılmalıdır? Arkadaşlar, parçanın 6. cümlesine kadar bir yere ait olmanın sadece orayı fethetmekle ilgili olmadığı söylenmiştir. Ve 6. cümleden itibaren de niçin bir yere aidiyetin sadece toprak kazanmakla ilgili olmadığı açıklanmıştır. Bakın ne diyor? Aramızda dışarıdan gelenler olsa bile kaynaşmış, halleşmiş hepsi. Fetheden de biziz artık, fethedilen de. Eriten de biziz, eriyen de. Zaten dikkat ederseniz bakın söylemem o ki diyor. Yani sözleri toparlıyor bu ifade. Aslında 6. cümleden itibaren bir parçanın sonuç paragrafı ile karşı karşıyayız diyebiliriz. O nedenle D seçeneğidir doğru cevap. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar, parçada çocuklar için yazmanın oldukça zor olduğu ifade edilmiştir. Ve kitap yazan kişilerin büyükler için yazarken onların kültür düzeyinin ve kelime dağarcığının ne olduğunu düşünmedikleri ama çocuklar için yazarken buna dikkat edilmesi gerektiği söylenmiştir. Zaten parçanın sonunda da yine ne demiştir? Bu da öyle sanıldığı kadar kolay bir uğraş değildir denilmiştir. O nedenle parçanın biz başına çocuklar için yazmak, büyükler için yazmaktan çok daha zordur cümlesini rahatlıkla getirebiliriz. Devam eden cümlelere bakalım. Büyükler için yazarken sanatçı onların yaşını, başını, kültür düzeyini ya da kelime dağarcığını hiç düşünmez. Kalemi eline alır ve yazar. Oysa çocuklar için yazmaya başlayınca işin rengi değişir diyor ve açıklamaya devam ediyor. O nedenle biz A seçeneğindeki yargıyı parçanın başına getirebiliriz. Doğru cevap A. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre herkes ve her şey eserin konusu olabilir cümlesinin getirilmesi anlamsal bütünlüğü bozmaz? Arkadaşlar 5. cümleye bakıyorum. Siz de paragrafı okudunuz. 5. cümlede ne diyor? Konu seçiminde de hiçbir kural gözetilmez. Şimdi konu seçiminde hiçbir kural gözetilmiyorsa eğer, herkes ve her şey eserin konusu olabilir. Bu cümleyi ne yapabilirim? Rahatlıkla 5. cümleden sonra getirebilirim. 6. cümleyle de hiçbir şekilde çelişmez bu cümle. Yeter ki güzelliğin yanında çirkinlik de verilmiş olsun. Önemli değil. Her konu ele alınabilir demek istiyor. O nedenle doğru cevabımız E'dir.